Ve 45. Ayeti Kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme erselna Musa ve ehahu Harune bi ayatina ve sultanin mubin. Sümme sonra erselna biz gönderdik Musa, Hazreti Musa ve ehahu ve onun kardeşi Harun, Hazreti Harun. Bi ayatina ayetlerimizi ve sultanin ve delil mübinin apaçık. Sonra Hazreti Musa'yı ve kardeşi Hazreti Harun'u ayetlerimizle ve apaçık sultanla yani Tevrat'la gönderdik diyor Allah Teala. Burada Allah Teala'nın dizaynı Musa'yı ve Harun'u gönderdik diyor. Kime? Firavun'a gönderdik. Biliyorsunuz Hazreti Harun ve Nebi olan Hazreti Musa birisi, ikisi de Resul ama Hazreti Musa Nebi. Hazreti Musa rahmetli olunca Şeriye Nehri'nin öbür tarafına geçebilen sadece Hazreti Harun. Hazreti Harun o zaman Nebi hüviyetine giriyor. Hazreti Musa'yı ve kardeşi Hazreti Harun'u ayetlerimizle apaçık bir sultanla, Tevrat'la gönderdik diyor.